Evet, günaydın bizim evin hallerine bakın.
Günaydın.
<laughs>
Dans ediyoruz sevgilimle.
Oscar çok memnun değil gibi ama. <laughs>
Olur mu? Sabahtan <laughs> uyuyor hala. Uyanamadı.
Osi öğlen oldu be. <laughs>
Yakıyorsa söndürme.
Günaydın dostlar. Burada müzik var. Birazdan buradan gitmem gerekiyor. Bugün günlerden pazar. Klasik bir pazar günümüz. Fuat evde. Ben de biraz kendime çeki düzen vereyim ve öyle bir günaydın diyeyim dedim. Hava böyle bir karanlık, bir kasvetli. O yüzden ben de böyle modumuz, enerjimiz çok düşmesin diye birazcık yüzüme gözüme bir şeyler sürmek istedim. Şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi bugün dediğim gibi günlerden pazar. Klasik bir pazar bizim için. E, çünkü bugün yine sokağa çıkma yasağının olduğu bir hafta. E, herkesin bildiği gibi. Herkes evlerinde. Sabah Oscar'ı bir yürüyüşe çıkardım. Gerçekten sokaklar bomboştu. Fuat da sabah işe gitti geldi. Öyle ufak bir iş vardı. Bir dakika ya, şu an göstermem <laughs> lazım. Kalkma ya, çok komiksiniz. Çok komiksiniz gerçekten. Bu niye ayakta uyuyor ya?
Uykusunu alamamış.
Ay bütün gece uyudu yani.
Pazar uykusu.
Yerim seni.
Şekerleme yapıyor.
Miskin. Havalar Oscar'ı da etkiliyor. Havalar kesinlikle Oscar'ı etkilediğini düşünüyorum. Bu havalarda uyuyor, uyu, uyuyamıyor yani. Uyanamıyor bir türlü. Gerçekten öyle uykudan gözünü açamıyor. Bugün de onlardan biri galiba. Neyse. Fuat akşama doğru yine böyle bir ufak bir işi var. Ona gidecek. Onun dışında evdeyiz yani. Kahvaltımızı yapacağız. İşte akşam yemeğimizi yapacağız. Gündüz öyle bir şeyler yapacağız. Bir de bugün yılbaşı kurabiyesi yapacağız Fuat'la beraber. Bir ya da iki önceki, siz bunu izleyene kadar iki önceki videom olacak. İki önceki videom beraberdi. Kim daha oyun oynamıştık. O videomuz gerçekten çok sevilmişti. Ben de gerçekten çok sevmiştim. O yüzden bugün kurabiyeyi de Fuat'la beraber yapalım diyorum. Hem bizim için anı kalıyor, hem de daha eğlenceli oluyor. Ama ben bir önceki iki videom çok uzun olduğu için, böyle otuz dört otuz altı dakikalarda olduğu için bu videomu çok kısa tutmak istiyorum. Böyle on dakikalık bir video olsun istiyorum. O yüzden bu videoda sadece siz bizim rutin günümüzü göreceksiniz. Ee, kurabiyeyi bugün yapacağız ama onu başka bir video olarak yayınlamayı düşünüyorum. Hani böyle çok üst üste de uzun uzun videolar olmasın. O şekilde başka da söyleyecek bir şeyim yok. Şimdi biz kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Sonra da bakalım artık bugün neler yapacağız.
Evet, sucuklu yumurtalar Fuat Bey'den. <laughs> Hareketlere bak. <laughs> Göstereyim yumurtanı, tamam.
İşte birazcık da
Fuat sucuğun içine yağ da koymak istiyor.
tereyağı ama bak. Bir dikkatini çekmek isterim.
Tamam, tereyağı olsun. Ne fark eder?
Tereyağı ile orijinal yağ çok farklı şeylerdir.
Çok koyma aşkım.
Evet, bir parça koyuyorum. Ya yapıyoruz bir şeyler ya.
<laughs>
Sizlerin de destekleriyle efendim. Güzel hemen. Bak bir kaşık alacağım.
Yumurtanı da getirdim. Ne düşünüyorsun bir önceki videoya gelen yorumlar hakkında?
Yani beni ekranlarda görmek istiyorlar anladığım kadarıyla.
<laughs>
Artık ekranlarda olacağım, merak etmeyin arkadaşlar.
Bayağı Fuat mutlu oldu yani yorumlara.
Evet, teşekkür ederim herkese. Bu güzel yorumlarınız için.
Bayağı böyle okuyor, diyor ki aa şu yorum yapmış, aa bu yorum yapmış.
Evet.
İşte birinin adını görüyor. Bunu tanıyor musun yoksa tanımadığımız biri mi? Şöyle yazmış falan diyor böyle sürekli.
Heyecanlı, heyecan verici bir şey. Güzel bir yumurta geliyor şimdi.
Sen ne yapıyorsun burada? Sana yumurta yok. Sana yumurta yok. Sen kendi yemeğini yiyeceksin. Bebeğim, sen kendi yemeğini yiyeceksin. Tamam mı? Burada sana göre bir şey yok. Kapının ağzında böyle <laughs> oturmuş ya. Oldu mu yumurta?
Evet, hazır.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Kahvaltımızı yapalım artık.
Evet, kahvaltılar edildi. Biz de kahvaltıda biraz şey izledik. Bir erkek bir kadın izledik. Bayağı seviyoruz biz böyle Fuat'la bir erkek bir kadın izlemeyi. Her kahvaltıda, akşam yemeğinde çoğunlukla onu izleriz. Hani böyle başka izlediğimiz dizi bile varsa kahvaltı yaparken, yemek falan yerken genelde onu izleriz. Şuradaki miniyi de görüyorsunuz. O da böyle bizle uğraşıyor. Fuat'la oyun oynuyor sabahtan beri falan. Yani çok klasik bir pazar oluyor. Ben de şimdi bilgisayarda şurada, hatta görüyorsunuz şurada. Ben de şimdi bilgisayarı alır balkona geçerim. Biraz daha izleriz dizimizi. Ondan sonra bir kahve yaparız. Kahveyi de beraber yaparız. Keyifler yapılıyor.
Evet. Hava biraz kapalı.
Kasvetli bir hava. Oturuyoruz işte, Fuat böyle çayını içiyor. Ve burada bu şekilde bir erkek bir kadın izleniyor. Öyle. Evet, şimdi pazar keyifleri birazcık yapıldı. Biz kahve içmeden dedik ki kurabiyemizi yapalım. Sonra kurabiyemizle beraber içeriz kahvemizi diye düşündük. Ee, şimdi Fuat'la beraber mutfağa gidiyoruz. Şimdi size birazcık göstereyim ama dediğim gibi kurabiyeyi bu videoda yapmayacağız. Onu başka bir video, yani bundan sonraki video olarak izleyeceksiniz. Yoksa videolarım çok uzun oluyor. Ve hani herkes uzun video sevmeyebilir. O yüzden dediğim gibi birazcık kısa tutacağım bunu. on dakikalık bir video olsa yeter benim için. Şimdi ben malzemeleri hazırladım içeride. Valla bayağı da güzel olacak diye düşünüyorum. Fuat da geldi ve dediğim gibi Fuat'la beraber yapacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum. Evet, şimdi mutfaktan geliyorum. Kurabiyeleri yaptık, yani fırından çıkardık. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz kızarmış ama bence pekmezle alakalı bir şey. Şey diyorum, bu videoda gerçekten pazar rutini gibi bir şey olsun istiyorum. Ee, kahvaltımızı yaptık. Akşam yemeğimizi yaparız ama şu an hiç acıkmadık çünkü kahvaltı bayağı tok tuttu. Sonra da akşam yatmadan önce de şey yaparız. Ee, güzel bir maske yaparız. Ben de size böyle sık sık kullandığım güzel bir maske öneririm. Hani evde yapılanlardan benim en sevdiğim onlar. İki videoyu aynı anda çekmek biraz tuhaf geldi bugün bana. Hani bu videonun içindeyken direkt ona başka bir giriş yaptık falan. Öyle ama olsun, dediğim gibi bu videoyu uzun tutmak istemiyorum. on dakikalık bir video olsun yeter. O da zaten on dakikalık olur. Böylelikle yirmi dakikalık uzun bir video izlemek yerine iki gün arayla onar dakikalık videolar paylaşmış olurum sizlerle. Bence sizin de daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Şimdi Fuat e, işe gitti. Sabah bahsetmiştim galiba. İşi var. Şimdi iki video çektiğim için hangisinde neyi anlattım tam bilemiyorum. Sabah gitti ama orası hazır değilmiş. Bu yüzden yapamadı işi ve geri geldi. Sonrasında işte akşam yemeği falan. Akşam yemeği kaçta yeriz gerçekten bilmiyorum. Çünkü hani hiç aç hissetmiyorum. Fuat da öyleymiş. Biraz önce konuştuk. O da hiç açlık hissetmiyormuş.
Bakalım. Zaten dediğim gibi yemek yaparken de beraber olacağız. Ve yeniden ben geldim. Biraz önce Fuat'la konuştum. İşi biraz uzamış. O yüzden şu an için gelmiyor. Yine onun gelmesi bir saat falan bulur diye düşünüyorum. Ben de ne yapayım ne yapayım diye düşünüyordum bugün aslında. Bir anda aklıma şehriyeli salata yapmak geldi. Fuat da ben de e, şehriyeli salata yemeyi gerçekten seviyoruz. E, onu yaparım büyük ihtimalle, yanına da köfte veya tavuk tarzı bir şey kızartırım. Biz tavukçuyuz arkadaşlar. O yüzden birkaç videoda hep böyle tavuk yaptığımı falan görüyorsanız, gördünüz mü hatırlamıyorum. Gördüyseniz de bilmeniz açısından söylüyorum. Tavuk, et, balık, köfte deseniz ben tavukçuyum. Fuat etçi ama ikinci olarak tavuğu çok sever. Dün et yemiştik, o yüzden bugün de tavuk yiyelim. Hafta sonları bizde, yani bizim evimizde sebze yemekleri çok fazla pişmiyor. Onun sebebi de Fuat dediğim gibi çok fazla sevmiyor. Böyle her şeyin içinde tavuk, et, kıyma bir şey olsun istiyor. O yüzden ben de bugün tavuk yapmaya karar verdim. Zaten hafta içi o geç geldiği için ben sebze ağırlıklı besleniyorum. O yüzden hafta sonları böyle tavuk, köfte o tarz şeyler yiyoruz. Şimdi şöyle sıvı yağımı tencereme alıyorum. Şehriyemi ekliyorum. Şehriyeleri bu şekilde kavuracağım. Rengi biraz döndükten sonra suyumu ekleyeceğim. Ve aynı pirinç pilav gibi olmaya bırakacağım. Olduktan sonra da üzerine bir bez alıp kendini çekmesini bekleyeceğim. O sırada zaten malzemeleri hazırlıyor oluruz. Bakın şehriyeler şu şekilde oldu. Şimdi bunun üzerine hemen su ekleyeceğim. Evet, Fuat'ın geldiğini anlamışsınızdır buradan da, şu manzaradan özellikle. Ya bizim evde sanki çocuk var gibi, şunlara bak, top şurada, <laughs> oyuncakları Oscar'ın. Kurabiyenin tadına bile bakmadım, seni bekledim. Akşam kahveyle içeceğiz.
Bir akşam kahveyle içelim.
Şimdi yeniden mutfağa dönüyoruz ve şehriyelerim oldu, biraz fazla pişirmişim sadece. Tek sıkıntı bu. Ee, sorun değil o da bence. Şimdi şehriyeyi şuraya alacağım. Şimdi şehriyeyi şöyle kaseme alacağım. Ee, burada soğumaya bırakacağım. Sonra malzemelerini katacağım içine. Bayağı sıcak oldu burası. Fırın, ocak falan derken. Bu burada birazcık soğumaya kalsın. Şöyle malzemelerini de hazırladım. Soğuduktan sonra içine katarken göstereceğim zaten.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Evet, Dilara burada tavuk doğuruyor. Ben de hemen ne yapıyorum? Hadi gelin birlikte bakalım. Tavamızı koyduk. Bakayım görebiliyor muyum? Evet. Tavamızı koyduk. Biraz tereyağı ekleyeceğiz. Güzel bir sos yapacağız. Değil mi Dilara'cığım?
Evet. O iş sende aşkım.
Evet.
Son videomuza o kadar çok yorum gelmeseydi Fuat'ın bu kadar <laughs> girişken olacağını düşünmüyordum. Videodaki yorumları görünce bugün kamerayı eline almaya falan başladı.
Evet. Yoğun bir çalışmadan sonra eve geldim. Karnım çok acıktı. Yemek de yemedim. Bu akşam yemeğinde de güzel yemekler yapacağız.
Şimdi ben tavuğunu koyayım mı?
Hı?
Ne koyuyoruz önce tavaya?
Tereyağı. Dolaptan tereyağı çıkartır mısın?
Kendim.
Şurada hemen kameramın yerini ayarlayayım.
Şu kadar yeter mi?
Yeter. Evet. Yemeklerin olmazsa olmazı tereyağı. Tereyağımız kızgın, kızgın tavaya tavuklarımızı atıyoruz.
Evet, hareketler. Evet şef, sendeyiz. <laughs> Bayağı büyük olmuş bazıları aşkım şunlar.
Bence gayet güzel. Ekmeğin arasında çok güzel gider.
Sen seviyorsun evet bayağı.
Ekmek arası olarak.
Evet, şimdi ne yapıyorsun? Bunu kısıyorsun galiba.
Evet, birazcık kısalım. Kısık ateşte pişsin.
Evet, kıstım ben.
Kapağını da kapatalım biraz.
Şunun kapağını kapatabilir miyiz önce?
Onu da kapatalım, bunu da kapatalım.
Tamam, sen e, aşkım tahta kaşığı çıkart içinden bence. Şuraya al. Bunun kapağını kapat.
Tereyağı da güzelce buharında pişsin. Birazdan nane, kekik.
Şey, karışımını yapalım.
Evet, salça sos yapalım bir.
Tamam.
Üzerine biraz karabiber koyuyoruz.
Karabiber.
Nane.
Aşkım galiba senin özelliğin şey bu tavuktaki. Bulduğun her şeyi koymaca.
Hayır.
<laughs> Değil mi?
Değil tabii ki.
<laughs> Pardon.
Ben en önemli sevgimi katıyorum. E burada ne var?
Biliyorum canım, bilmez miyim?
Ne var burada?
Tatlı toz biber mi?
Kırmızı, evet. Tuzu olsun.
Kekik koydun mu? Nane koydun. Kekikle mi karıştırdın acaba naneyi?
Yok, ikisinden bundan da koyuyorum.
Yalancı karıştırdı.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Karıştırdı.
Evet.
Ben ben anladım çünkü nane ne alaka diyorum.
Nane de koyuyoruz ama.
Aşkım kekik yakışır ama.
Olmaz.
<laughs> Sarımsak falan rendeliyor musun?
Ya koymadım.
Sarımsak mı sarımsak mı ya?
Sarımsak.
Sarımsakları ekledik bu arada. Şöyle gösterebilirim.
Hı hı.
Gördünüz. Sarımsakları bak yine sarımsak diyorum.
Sarım, sarımsak.
Tavuğun yağını mı döküyorsun?
Evet.
Evet.
Karışımımızı tavuğun içine ekledin.
Şimdi o suyunu çeker zaten birazdan. Geriye orijinal tavuk alacak.
Şimdi eriştemiz burada soğut, soğumaya bıraktım demiştim. Soğudu o.
Yağ koyalım.
Hı hı. Şimdi ben böyle yeşilliklerimi birlikte koydum.
Ne kadar?
Maydanozla dereotu var bunun içinde. Bunları şöyle şehriyeme ekliyorum. Şimdi buraya yeşilliklerimi aldım. Burada da mısır, şöyle salatalık turşusu ve kırmızı biberlerim var. Bu kırmızı biberleri aslında normalde turşu olan kırmızı biberlerden kullanıyorlar. Ama bizim evde böyle bir kavanoz alınca hani kötü olduğu için biz genelde almıyoruz misafir falan gelmedikçe. O yüzden ben bunları azıcık e, yağda soteliyorum. E, o zaman daha yumuşak ve güzel oluyor. Normalde kapya biberi olduğu gibi koyduğumda çok kıtır kıtır oluyor. Salatanın içinde de çok hoş olmuyor. Ve yemeğimiz hazır. Şöyle tavuğumuz ve salatamız. Teşekkür ederim yardımların için.
Afiyet olsun.
Ve bir diğer günden selam dostlarım. Şimdi ben aslında bu videoyu dün akşam kapatacaktım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Bir günlük vloglar yüklemeye çalışıyorum daha çok. Ama dün akşam ben aklıma böyle bir maske yapıp ondan sonra bu videoyu kapatma fikri geldi. Dün akşam da makyajlı olduğum için makyajımı ne kadar çıkarsam da yüzüm böyle bayağı bir yorgun olacaktı bence. O yüzden dedim ki makyajını çıkar, güzel uyu. Sabah kalk böyle temiz bir ciltle güzel bir maske yap Dilara dedim ve tabii ki bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki daha önce birçok yerde gördüğünüz bir maske olabilir, bilmiyorum. Ben bu maskeyi kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Sebebi de bir, evde kullandığımız ve hemen hemen herkesin evinde olabilecek iki tane çok basit malzemeyle yapılıyor. İkincisi, vücudunuzun her bölgesine uygulayabiliyorsunuz. Koltuk altı olur, dirsek olur, omuz olur. E, herhangi bir kararmış noktanıza uygulayabiliyorsunuz. Böyle olması benim gerçekten hoşuma gidiyor. Benim böyle çok sıklıkla yapıp kullandığım bir maske. Şimdi bunu size de göstermek istiyorum ve sizin de uygulamanızı istiyorum. Umarım size de benimki gibi güzel etkiler bırakır. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Eğer bu videoyu denerseniz ve hoşunuza giderse bu tarz şeyleri daha sık yapmayı düşünüyorum. Şimdi birinci maddemize başlıyoruz. bir. Tertemiz bir yüz. Ve iki. Şöyle bir pamuğumu alıyorum. Birazcık da süt koydum bakın kaseye. Pamuğumu böyle süte batırıp, sütü katarsak üç malzemeli oluyor. Yüzümü şöyle hafif hafif silmeye başlıyorum.
Ve şimdi asıl malzemelere geçiyorum. Şöyle bir kasenin içine bir yemek kaşığı yoğurt koydum. Ve yine şöyle bir kasenin içine de bir çay kaşığı karbonat koydum. Bunların ikisini ben birbirine katacağım. Ve böyle karıştırmaya başlayacağım. Biliyorsunuz ki yoğurt e, yüzümüzü yumuşatır, gözeneklerimizi sıkılaştırır, siyah noktalarla ve sivilcelerle çok güzel savaşır. O yüzden yoğurt zaten böyle faydaları anlat anlat bitmeyecek bir nimetimiz. Karbonat da zaten doğal bir temizleyici. Karbonatı her yerde kullanıyorsunuz. E, çok güzel beyazlatma özelliğinin olduğunu da biliyorsunuz. Ben böyle dişlerimi falan fırçalarken de karbonat sık sık kullanırım. Şimdi ben bu karıştırdığım karbonatı ve yoğurdu bir fırça yardımıyla yüzüme iyice yedireceğim ve on beş dakika bekleteceğim. Ve gördüğünüz gibi yoğurdumu böyle sürdüm. Şimdi böyle bir on beş dakika oturacağım, bekleyeceğim. on beş dakika sonra da yüzümü yıkayacağım. Ee, dediğim gibi ben bu maskeyi sıklıkla kullanıyorum. Umarım siz de denersiniz ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Ve artık yüzümü yıkadım gördüğünüz gibi. Bakın şöyle biraz kırmızılıklar oluştu, görüyor musunuz? Bunlar benim vücudumda sivilce olan yerler. Sivilcelerimi ciddi manada yaktı. Yakması da bana iyi geliyor. Sanki böyle söndürüyormuş gibi geliyor. Buranın ışığı çok fazla iyi değil. O yüzden ne kadar anlayabilirsiniz gerçekten bilmiyorum. Ama yüzüm gerçekten böyle pamuk gibi. Zaten böyle o karışımı sürdükten sonra öyle bir yakıyor ki o yakma hissi bana böyle sanki bir şeyleri tedavi ediyormuş gibi hissettiriyor. O yüzden dediğim gibi ben memnun kalıyorum. Eğer siz de uygularsanız mutlaka sonuçları benimle paylaşın. Ve dostlarım artık bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi gerçekten hayatıma dahil ediyor olmak beni çok mutlu ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.